Bugünkü gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar bugün Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk Akşam T V'de dört Mayıs Salı, bakın bugün de dört Mayıs, dört Mayıs Salı'da e, onda Akşam T V'ye konuk oluyor. Orada sınavlar iptal olacak mı, olmayacak mı, okullar açılacak mı, o tür soruları cevaplayacak. Ama siz de e, Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk'un ne dediğini öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açın ve ilk bilen kişi de siz olun. Şimdi şunu söyleyebilir. Şunu söyleyebiliriz ki bu yönde giderse bir sınav e, iptal olmayacak ve olacağından bahsediyor. Bir haber incelemesi de böyle geçiyor. Eğer siz de bunu izlerseniz ya da izlemek yerine bana abone olup bildirimleri açarsanız ben size ne olup bittiğini en hızlı bir şekilde söylerim. Ama unutmayın, bugün akşam T V'de saat onda yayında olacağım. Dediğim gibi siz de ne olduğunu hemen öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açın ve ilk bilen kişi siz olun. Beni izlediğiniz için size çok ama çok teşekkür ediyorum. Eğer bir dahaki daha güzel videolarımı öğrenmek istiyorsanız, bu ne olduğunu hep öğrenmek istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki daha güzel videolarımda hep beraber görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.